Selamünaleyküm kıymetli öğrencilerim. Beşinci ünitemizde devam ediyoruz. Beşinci ünitemizde neler var? Ed-dersul evvel es-salavatul hams. Beş vakit namaz. Ed-dersul thani, ikinci dersimizde es-savmü, oruç, oruç hakkında e, konuşacağız. Ed-dersul thalithu, üçüncü derste el-a'yadu diniyetu, dini bayramlar. İdun, a'yadun, bayram ve bayramlar. Birinci dersimizde devam edelim. İstemi' ilel ibarat. Aşağıdaki ibareleri dinleyiniz diyor. Ve a'idha, tekrar ediniz. Thumma teemmel ma'aniha müste'inen bis-suvar. Resimlerden yardım alarak e, manalar hakkında düşününüz diyor. El vudu'u, abdest almak demek arkadaşlar. El vudu'u, abdest almak. Bak, bakalım şimdi resimlere ve altlarındaki yazılara. Gaslul yedeyni. Gaslul yedeyn. Yedun el demek. Yeden iki el demek. Burada gaslul yedeyn izafet oluşturmuş. Yani isim tamlaması var. Ellerin yıkanması. Yani elleri yıkamak. İki eli yıkamak. El mazmazatu, ağza e, dolu dolu su vermek diyebiliriz buna. Mazmaza. El istinşaku, yine burna su vermek. E, gaslul vecihi, yüzü yıkamak. Vechun yüz demek. Gasele yıkadı. Gaslun yıkamak. Şimdi buradayız. Gaslul yedeyni ilel merafiki. Gaslul yedeyn yukarıda vardı. Elleri yıkamak. Burada bir ilave var. İlel merafiki, dirseklere kadar, dirseklerle birlikte eli yıkamak, kolları yıkamak diyor. Meshur ra'si, mesaha meshetti, dokundu demek. Yani başın meshedilmesi. Meshul üzuni, kulakların yine meshedilmesi. Vel unuki, ve boynun meshedilmesi. Unukun boyun demek arkadaşlar. Gaslur ricleyn, ayakların yıkanması. Riclun ayak demek. Riclani iki ayak. Burada tamlama olduğu için ricleyni diye okundu. Devam edelim. Es-salatu namaz. Şimdi namazdan bahsedeceğiz. El-kıyamü. Aynı zamanda bunlar namazın farzları. El-kıyamü ayakta durmak. Er-rükû'u rükûya varmak. Es-sucudu secde yapmak. Devam edelim.
Salatul fecri. Evet, fecir. Sabah vakti demektir. Salatul fecri sabah namazı. Salatul zuhri öğle namazı. Zuhur öğlen. Salatul asri ikindi namazı. Devam edelim. Salatul mağribi akşam namazı. Salatul işai yatsı namazı ve salatul cumuati cuma namazı. Şimdi burada e, şöyle devam ediyor. Tevedda'tu lis-salati. Dikkat edelim arkadaşlar. Burada fiilimizin sonunda tü var. Yani ben yaptım. Tevedda'tu ben abdest aldım. Lis-salati namaz için. Namaz için abdest aldım diye bunu tercüme ediyoruz. İkinci resmimize bakalım. Salatul işai hangi namazdı? Yatsı namazı. Akşam namazı demeyelim. Ba'de den sonradır. Salatil mağribi akşam namazından sonradır. Yatsı namazı. Evet. Salle bir fiil arkadaşlar. Namaz kıldı demek. Salle. E, Aliyyün Ali salate zuhri öğle namazını kıldı Ali. Ma'a birlikte el cemaati cemaatle beraber öğle namazını eda etti, namazını kıldı Ali. Diğer resme bakıyoruz. Salleyna, dikkat edelim arkadaşlar. Burada ne bitişmiş fiilimizin sonuna. Burada öznemiz biz olacak. Salleyna salatel fecri, bizler sabah namazını kıldık, eda ettik. Fil mescidi, camide. Bir diğer resim. Zehebet tullâbü, öğrenciler gitti. Zehebe gitti demek. Talibün öğrenci, tullâbün öğrenciler. İlel mescidi camiye, me'al muallimi öğretmen ile beraber. Evet, şimdi bu resimdeyiz. Garaet. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Bunu cezimli okudum, sükun okudum. Çünkü bunu okuyan, yani bu eylemi gerçekleştiren fi, failimiz, öznemiz bayan olduğu için, müennes olduğu için. Garaetil muallimetu, bayan öğretmen, el Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim'i okudu. Garaet. Sallet. Et-talibatu salate zuhri fi mescidil medreseti. Evet, burada öznemiz, bakın dikkat edin arkadaşlar. Et-talibatu kız öğrenciler. Dolayısıyla müennes olduğu için fiilimizi yine sallet sonunu cezimli sükunlu, sükunlu okuduk. Salate zuhri bayan öğrenciler, kız öğrenciler öğle namazını kıldılar. Nerede? Fi mescidil medreseti, okulun mescidinde.
Evet. Burada arkadaşlar Esma'us salavati, e, namazların isimleri, el fardu farz, es sünnetu sünnet. Hızlıca göz atalım. Salatul fecri sabah namazı, rak'aten iki rekat farz, rak'aten iki rekat sünnet. Rak'atun bir rekat, rak'aten elif nun bitiştiğinde ikili yapmış oluyoruz. Salatu zuhr, salatu zuhri öğle namazı, erba'u rak'atin dört rekat. Ne? Dört rekat olan farz. Sittu rek'atin altı rekat olan nedir? Sünneti. Dört ilk sünnet, iki son sünnet. Salatul asri erba'u rek'atin dört rekat neyi? Farzı. Erba'u rek'atin dört rekat sünneti. Salatul mağrib akşam namazına bakıyoruz. Selâsu rek'atin üç rekattır ne? Farz. Rak'aten iki rekatta sünnet. Salatul işâi yatsı namazı. Erba'u rek'atin dört rekat farz. Sittu rek'atin yine dört ilk sünnet ve iki son sünnetten oluşan altı rekatlık e, sünneti değerli arkadaşlar. Bir diğer videomuzda kaldığımız yerden devam edelim.